Şirinlere geçiyoruz. Şirinler, merhaba. Evet. Çocuklar, bize bakar mısınız? Bu fotoğrafınızı çekelim sizinle.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Sakın bir daha zıplama. Anne maymun koşmuş hemen sarmış doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama.
Küçük altı küçük maymuncuk, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük maymuncuk, 10 küçük maymuncuk.
Sayalım, dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime attım. 10 deyince babamızı alkışlayalım. 10.
Yedi balon, sekiz balon, dokuz balon, 10 balon.
Bu etkinlik hem sınıf içinde çocuklara matematiği sevdirmek, sayıları tanıtmak amacıyla çocuklarımızın oynadığı oyunlar, öğretmenlerimizle birlikte oynadığı. Bu amacımız evde de ev ortamında televizyondan çocukları uzak tutmak için, ailelerimizin çocuklarla vakit geçirmeleri için oynayabilecekleri oyunlar. Hem çocuk velilerimizi bilgilendirmek, hem okulda çocuklarımızın ne tür etkinlikler yaptığını velilerimize gözlemlettirmek amacıyla düzenlenen bir proje bu.